Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ağızda kıyır kıyır dağılan kandil simiti tarifi veriyorum. Öncelikle malzemelerimiz: yarım paket margarin, 1 çay bardağı sıvı yağ veya zeytinyağı olabilir. Ben zeytinyağı kullandım. 2 yemek kaşığı yoğurt, 1 yemek kaşığı toz şeker, 1 yemek kaşığı sirke, 1 tatlı kaşığı kabartma tozu, 1 tatlı kaşığı mahlep, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 yumurtanın sarısını hamur için ayırdık, beyazını üzeri için. 3 su bardağı un hazırladım şimdilik. Sonunda ne kadar kullandığımı sizlerle de paylaşacağım. Malzemeleri saydığımıza göre hemen tarife geçiyoruz. Öncelikle zeytinyağını ilave ediyorum. Hiç problem değil, sıvı yağ da olabilir. Sirkeyi ilave ediyorum. Toz şekeri ilave ediyorum. Yumurtayı ilave ediyorum. Yoğurdu ilave ettim. Şimdi mahlep ilave ediyorum. Evinizde mahlep yoksa koymaya da bilirsiniz. Kabartma tozu ve tuz. Bütün malzemeleri iyice karıştırıyorum. Bir çırpıcı ile iyice yağları, malzemeleri birbirine karıştırıyorum. Malzemelerimizin oda sıcaklığında olmasına dikkat edelim. Hamurumuz daha iyi yoğrulacaktır. Malzemeleri iyice karıştırdım. Şimdi unumu dökerek yoğurma işlemine geçiyorum. Hamuru yoğurmaya devam ediyorum. Tarifi birçok kez yaptım arkadaşlar. Gerçekten de süper oldu. Sizlere de tavsiye ederim. Çayınızın, kahvenizin yanında rahatlıkla tüketebileceğiniz bir tarif. Çocuklarınızın ders çalışırken atıştırmalık aradıkları zaman inanın gerçekten harika oluyor. Hamurumu yoğurdum arkadaşlar. Toplamda 3 su bardağı artı 2 yemek kaşığı un kullandım. Hemen hamurumu tezgaha alıyorum ve simitleri yapma aşamasına geçiyorum.
Şöyle toparlıyorum. Hamurumdan hemen ceviz büyüklüğünde bir parça koparıyorum. Avuç içerisinde şöyle yuvarlıyorum. Daha sonrasında tezgaha alıyorum. Tezgahta parmaklarımdan yardım alarak şerit haline getiriyorum. Her tarafını eşit şekilde yapalım. Simitlerimizin şekli güzel olsun arkadaşlar. Hemen şöyle kenarlarını birleştiriyorum. Yağlı kağıt sermiş olduğum tepsiye yerleştiriyorum. Hemen bir tane daha gösteriyorum. Ceviz büyüklüğünde aldım. Avuç içerisinde yuvarladım. Hemen tezgahıma koyuyorum. Tekrar açmaya çalışıyorum. Çocuklarınız küçükse yardım alarak eğlenceli hale getirebilirsiniz. Hemen iki ucunu birleştiriyorum. Birleşme noktalarını sıkıştırarak kapatıyorum ve tepsime yerleştiriyorum. Bütün işlemi bu şekilde devam ediyorum. Evet arkadaşlar, kandil simitlerini yaptım. Toplamda 35 adet çıktı. Şimdi bunları yumurtanın beyazına ve susama bulamaya başlıyorum. İsterseniz sadece yumurta sarısı da sürerek yapabilirsiniz. Hemen şöyle bir tane alıyorum. Yumurta beyazına batırdım. Şöyle biraz akmasını bekledim. Hemen tekrar bir tane daha yapıyorum. Evet arkadaşlar, simitlerimin hepsini yaptım, tepsiye koydum.
İsterseniz kavrulmamış da tercih edebilirsiniz arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi harika görünüyor.
Ben kavrulmuş tercih ettim.
Pişmeden bile ne kadar güzel oldu belli oluyor.
Bütün simitleri bu şekilde yapmaya devam ediyorum.
Şimdi 180 derecede ısıttığım fırında 10-15 dakika kontrol ederek pişirmeye gönderiyorum.
Evet arkadaşlar, kandil simitlerini altını üstünü kontrol ederek pişirdim. Şimdi ön sıcağı çıktıktan sonra servise hazırlıyorum. Simitlerimi servise hazırlıyorum. Gerçekten mükemmel olmuş arkadaşlar. Mis gibi olmuş. Şöyle altını üstünde sizlere gösteriyorum. Gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Tarifimiz tam ölçü arkadaşlar. Şöyle servis tabağıma diziyorum. Gerçekten görüntü olarak da mükemmel olmuş. Videomu buraya kadar izleyen herkesten Allah razı olsun. Kanalıma destek veren, yorum yapan, beğeni yapan herkese gönül dolusu sevgilerimi gönderiyorum. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayınız arkadaşlar. Bir sonraki tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.